Bak lazım. Şimdi bakalım soruda bakalım. yüz elli sayısının yüzde otuz fazlası. Şimdi yüz elli sayısının yüzde otuz fazlası deyince aklıma direkt ne gelecek? yüz elli çarpı yüz otuz bölü yüz gelecek. yüzde otuz fazlası yüz elli çarpı yüz otuz bölü yüz. Şunlar birbirini götürsün. Cevabım kaç geldi? on beş çarpı on üç. O da ne yapar? on beş, otuz, kırk beş, on beş, yüz doksan beş diyebiliriz. iki yüz kırk sayısının yüzde kaç fazlası? iki yüz kırk sayısının yüzde kaç fazlası iki yüz seksen sekizdir. iki yüz kırkın yüzde kaç fazlası bilmiyorum. Yani yüz artı x bölü yüzü kaça eşitmiş? iki yüz seksen sekizmiş. Ne yaptım bakın? iki yüz kırkın yüzde kaç fazlası dediği için yüzde kaç fazlasını bilmiyorum. O yüzden yüz artı x bölü direkt yüz olarak yaptım. İşlemi sizde. İşleme boğmayın beni. Ha, ya da yüzde x eksiği deyince de bu sefer ne yapacağız? İşte demin yapmıştım mesela elli sayısının, bu sorularda çok gelir çünkü karşımıza. İşte yüzde beş indirimle satılıyor. O zaman ben bunu elli çarpı doksan beş bölü yüz şeklinde görmem lazım. Yani satış fiyatını bulurken şu şekilde bir işlem yapacağız. Ya da işte daha güzel bir sayı olmasını istersen mesela yüzde yirmi indirimle satılıyor diyecek mesela bize. Hocam elli sayısının yüzde yirmi indirim hali tamamı yüzde yüz ise yirmisini indirdim. Demek ki bu adam seksen bölü yüze satılacakmış. Demek ki indirimli fiyatı ne kadar? kırk T L'ymiş. Zararımızı sorsaydı bize on T L'lik bir zararımız vardı diyecektik. Bu ne demiş mesela? seksen sayısının yirmi beş, yüzde yirmi beş eksiği nedir? Yani seksen çarpı yüzde yirmi beş eksiği demek yüzden yirmi beş çıkardın yetmiş beş bölü yüzünü soruyoruz demektir sana. kırk sayısının yüzde kaç eksiği otuz altıdır? kırk sayısının yüzde kaç eksiği bilmiyorum. Kaça eşit olacakmış? otuz altıya eşit olacakmış. Şuradaki çarpma işlemlerini yapmıyorum. Onlar e, siz zaten halledersiniz. Hı. Biz sorularımıza başlayalım. Bir aracın de benzinin deposunun yüzde yirmisi boştur. Buna göre depoya içindeki benzinin yüzde kaçı kadar daha benzin ilave edilirse depo dolar demiş. Şimdi bakalım. Bir aracın benzin deposunun yüzde yirmisi boş. Şimdi yüzde yirmisi boşsa, yirmi x'i boşsa seksen x'i ne olması lazım? Dolu olması lazım. E şimdi o zaman ben buna ne kadarlık bir benzin koyacağım? yirmi x'lik bir benzin koyacağım. Demiş ki içindeki benzinin, içindeki benzinin yüzde kaçı kadar? E seksen x için yirmi x koymam lazım. yüz x için ne kadarlık bir benzin koyması yaparız diye düşünebiliriz. seksen için yirmi koyuyorsak yüz için ne kadarlık bir koyma yapabiliriz? Şu sıfır şu sıfırı götürürse burası ne yapar? yirmi çarpı on bölü sekiz eşittir. Soru işaretini verecektir. dörde bölsen iki, dörde bölsen beş, bölsen bölsen beş, beş kere beş. Demek ki yüzde ne kadarlık bir içerisindeki benzinin yüzde yirmi beşi kadar bir benzin koymamız gerekebilir diyebilirmişiz. Ya da bunu direkt şöyle de yapabilirdik. Yani böyle hiç uğraşmadan oran orantıyla. Hocam biz seksen x'in yirmi x'e yüzde kaçtır diyebilirdik. Yine aynı mantıkta bakın ne gelecektir? on çarpı yirmi iki yüz, iki yüz bölü sekizden yine yüzde yirmi beş kadarı gelecektir diyebilirdik. Bir sonraki soruya bakalım. Hemen notunuzu alın. İlk defa görenler. Bir yay çekildiğinde boyu yüzde yüz otuz artmaktadır. Şimdi demin ne yaptım ben? yüzde beş arttırdığım zaman, mesela yüzde beş arttırdığım zaman o sayıyı neyle çarptım ben? yüz beş bölü yüz ile çarptık değil mi? yüzde yüz otuz yani aslında şurada bizim belirttiğimiz ifade nedir? yüz artı artış miktarıdır. Şimdi bir yay çekildiği zaman, şimdi ilk boyunu bilmiyorum. yüz artı ne kadarlık bir artışım varmış benim burada? yüz otuzluk bir artışım varmış. O zaman benim buraya yazmam gereken sayı x çarpı iki yüz otuz bölü yüz. Bu kaça karşılık geliyormuş? doksan ikiye karşılık geliyormuş. Bakın burası önemli. Artış miktarına göre yazıyorduk hep. Direkt doksan ikiye karşılık geliyormuş. yüzde beş arttırmak demek nasıl yüz beş bölü yüz ya da yüzde on azaltmak demek yüzden on çıktı. doksan bölü yüzü demekse yüzde yüz otuz arttırmak demek yüzde yüz otuz eklerim yani iki yüz otuz bölü yüz demektir. Şu şunu götürsün. Şu kesin birbirinin katıdır. Kaç katı? dört katı kurtarıyor galiba. Aynen. dört katıdır. Bu halde x buradan kaç geldi? Demek ki benim başlangıçtaki boyum ne kadarlık bir boya sahipmişim ben? kırk santimetrelik bir boya sahipmişim. yüzde yüz otuz arttırarak biz boyumuzu ne kadara çıkartmışız? doksan iki santimetreye çıkartabilmişiz. Buradaki mantığı anladık mı? Şu artış miktarı. Evet, bu ne demiş bize? Bir dikdörtgenin, bu denemelerde çok gelen bir soru tarzı. Soru kitaplarında da çok gelir bu tarz soru. Bir dikdörtgenin kısa kenarı yüzde on beş artırılır. Uzun kenarı yüzde yirmi azalırsa dikdörtgenin alanı nasıl değişir? Şimdi benim elimde bir dikdörtgen var. Şurası yüz A olsun. Şurası da yüz B olsun. Ben bunun alanını hesaplayacak olsaydım ne yapacaktım? yüz A çarpı yüz B bizim alanımız olacaktı. Şimdi ikinci duruma geldiğimde nasıl bir şart var bende? Kısa kenarı yüzde on beş arttır. Yani yüz ise burası ne yapacak artık? yüz on beş tane A yapacak.
Kısa kenarı yüzde yirmi azalt. Yani yüz ise yirmi azalttım. yüzde yirmi azalttım. seksen B yapacak. Bunu nasıl yapıyoruz? Bunun mantığı da neye dayanıyor? Bakın şurada işlemi yapmam gerekirse yüz çarpı yüz on beş bölü yüzdür kısa kenar. Yüzler gider. Direkt yüz on beş A kalır. Hocam burası da yüz B çarpı yüzde yirmi azalt dediği için seksen bölü yüzdür. Bunlar gider. seksen B kalır. Şimdi yeni alanımızda nedir o zaman? Yeni alanda yüz on beş çarpı seksen kadardır. Çarpalım. sekiz kere beş kırk, sekiz kere bir sekiz, on iki, sekiz kere bir sekiz, dokuz. Bir de burada sıfır vardı. Şimdi buradaki alanımız ne kadar oldu? bir, iki. Benim alanım on bin iken kaça düşmüş? dokuz bin iki yüze düşmüş. iki sıfır sildim. iki sıfır sildim. Benim alanım yüz iken kaça düşmüş? doksan ikiye. Yani yüzde kaçlık bir azalma söz konusu? Yüzde sekiz azalmalık bir durum söz konusu. Bakın ne yaptım? Kenarları ayrı ayrı arttırdım ya da azalttım. Ondan sonra alanlarını hesapla demişti. Ha burada istersen daha da götürebilirsin ama gerek yok. yüz dediği için bir taraftan bir tarafı yüz yapmak işimiz, bizim işimizi görecek olan kısımdır. Bir tane daha yapalım. Ne demiş? Buğdaydan ağırlığının yüzde altmışı kadar un, undan ise ağırlığının yüzde yüz yirmisi kadar hamur elde edilmektedir. Buna göre dört yüz elli kilogram hamur elde etmek için kaç kilogram buğday gerekir? Bakalım. Şimdi biz buğdaydan yola çıkacağız. Buğdayımız bizim x kadarmış. Demiş ki bunun ağırlığının yüzde altmışı kadar, yani yüzde altmış dediği için ben buna ne yapmam lazım bir? Ağırlığının yüzde altmışını bir koydum. Şu an biz ne elde ettik? Şuradaki işlemle biz kimi elde etmiş olduk? Unu elde etmiş olduk. Buğdayın yüzde altmışı kadar, yani altmış bölü yüzü kadar un elde etmiş olduk. Undan ise, yani şu undan şu unun şu ağırlığından ise yüzde yüz yirmisi kadar, yani bu unun, şöyle göstereyim onu, x çarpı altmış bölü yüzün yüz yirmi bölü yüzü kadarı, yüzde yüz yirmisi demek. Buradan da ne elde ediyormuşuz biz? Hamur elde ediyormuşuz. Burası bizim artık hamur miktarımız. Bu da kaç kilograma karşılık geliyormuş? dört yüz elli kilograma karşılık geliyormuş. Buna göre x'i çekelim bakalım. Buradan nasıl çekeriz? Şimdi şuradan iki sıfır gitse, şuradan bir, iki sıfır gitmiş olsa. Devam edelim sadeleştirmemize. Şunu dörde bölsek üç yapar. Şurayı dörde bölsek yirmi beş yapar. Şunu üçe bölsem bir yapar. Şurayı üçe bölsem yüz elli yapar.
on beş, on altı. yüz elli altıya bölünüyor. yüz elli ile de altıyı sadeleştirirsek ne kalıyor? iki, beş. Gitmeyen kim kaldı? X bölü yirmi beş var. Eşittir. yirmi beş kaldı. O halde bizim x sayımız kaça eşitmiş? yirmi beş çarpı yirmi beş. Yani başlangıçtaki buğday miktarımız kaç kilogrammış? altı yüz yirmi beş kilogrammış diyebilirmişiz. Buradaki mantığı anlayabildik mi? Önce ben ne yaptım? Buğdaydan una geçiş yaptım. Buğdayı bilmediğim için x bunun yüzde altmışı kadar demişti. altmış bölü yüzünü aldım. Daha sonra bulduğum sonucun yüzde yüzde yirmisi kadar, yüzde yüz yirmisi kadar dediği için bulduğum sonucun yüzde yüz yirmisini almış oldum. Bu da çok sık gelecek bir soru tarzıdır. A, B ve C sayılarının kendi aralarındaki orantılısıyla alakalı. Şimdi biz ne demiştik? Doğru orantı demek bölme işlemi demektir. Ters orantı demek çarpma işlemi demektir. Yani ne demek istiyorum? A sayısı B ile doğru orantılı. Doğru orantılı gördüğüm anda bölme işlemi gelecek. O zaman A ile B hemen doğru orantılı yazdım bakın. C ile ters orantılıdır. O zaman C'yi ne olarak yazmam lazım? Çarpma olarak yazmam lazım. Çünkü ters orantıymış. Buna göre A sayısı yüzde yirmi arttırılırsa, yani A çarpı yüzde yirmi arttırmak demek yüz yirmi bölü yüz demektir. Bu cepte. B sayısı yüzde kırk azalırsa, o zaman B sayısı yüzde kırk azalması demek altmış bölü yüz ile çarpmam demekti. C sayısı, ha, C o zaman eşittir diyorum. A çarpı yüz yirmi bölü yüz. Biraz yukarıda yazalım. Rasyonel bir denklem yazacağız. Ne yaptım ben? Yeni bulduğum değerleri bakın. Yeni bulduğum değerleri birbirine eşitleyeceğim ki C'nin yüzdelik dilimine bakacağız. Yani artacak mı azalacak mı? C incelemesi yapacağım çünkü. Şurada ne var? yüz yirmi A bölü yüz var. Altında ne var? B çarpı altmış bölü yüz var. Çarpı C'nin yeni durumunu bilmediğim için C'nin yeni durumuna da X diyelim. Biz X'i arıyor olalım. Hemen sadeleştirmeleri yapsak. Şimdi her ikisinde de bölü yüz var. Bölü yüz var gitti. Her ikisinde de sıfır var. sıfır var gitti. A bölü B var. A bölü B var gitti. Yani C eşittir. Burada on iki kaldı. Burada altı kaldı. X. Ha, güzel. C eşittir kaça? iki x'e. Adam bizden neyi soruyorsun? C sayısı yüzde kaç azalır? Yani adam bizden x'i istiyorsu. X'i istiyordu. Yani x dediğim şey o zaman ne geldi? C bölü iki. E, x sayısı ne yapmış oldu? C'nin yarısına kadar düşmüş oldu. Yani yüzde elli azalır diyebiliriz bu soru için. Ne yaptım ben? A, B, C'nin orantısını yazdım. E daha sonra yeni verdiği oranları yüzde yirmi arttırmak demek yüz yirmi demekti. Ya da yüzde kırk azaltmak demek. Buna alışın. Yani şunu yapmayacağız artık. İşte C çarpı kırk bölü yüz, C eksi kırk çarpı C bölü yüz, yüzden kırk çıkarsa altmış C bölü yüz. Böyle uzun uzun yazmayacağız. Direkt tek seferde. Hemen yüzden kırkı çıkardım. altmış bölü yüz. Geldik. Çıkmış bir soruyu. Bir markette sabunlar üçerli ve ikişerli paketler halinde satılmaktadır. Üçer üçer satıyormuşuz. Bir de ikişer ikişer satıyormuşuz. Sonra üçlü paketler içindeki sabunların birim fiyatı ikili paketleri sabunların birim fiyatından yüzde on daha ucuzdur. Yani kim daha pahalı? İkili paketlerden daha ucuzdur. Yani ikili paketler daha pahalıymış. yüzde onsa yani ben buraya on x desem on x'in yüzde onu ne yapar? on x çarpı on bölü yüzden x yapar. Demek ki yani x kadar üçerli olanlar x kadar daha ucuzmuş. O zaman buranın da satış fiyatı ne kadar olacak? dokuz x olacak. Şurayı hallettik. Bu marketteki üçlü paketin satış fiyatı ikili paketin satış fiyatından üç buçuk T L fazla olduğuna göre, yani bizim burada nasıl bir cümle kurmamız lazım? Ee, şimdi burada ben üçer üçer satıyorsam bir tanesini dokuz x'e sattım. Çarpı üçten ben buradan yirmi yedi x para kazandım. Ben e, on x'ten satıyorsam tanesini iki tane sattım. Buradan da kaç para kazandım ben? yirmi x para kazandım. Diyor ki bana üçlü paketin satış fiyatı yirmi yedi x, ikili paketin satış fiyatından yani yirmi x'ten kaç fazlaymış? üç buçuk fazlaymış. Hemen çıkartalım. yedi x kaça eşitmiş o zaman? üç buçuktur diyemez miyiz? Hemen yapalım işlemimizi. X eşittir. yedi x eşittir. üç buçuk yani yedi bölü iki. Gitti gitti. X eşittir kaç geldi o zaman? bir bölü iki geldi. İkili paketin satış fiyatı kaç T L'dir? Şimdi ikili paketin satış fiyatını biz kaç T L bulmuştuk? yirmi x bulmuştuk. O zaman yirmi çarpı bir bölü ikiden ikililerin satış fiyatı kaç T L'dir? on T L'dir diyebiliriz. Şurada bulduğumuz bakın dokuz x ve on x olarak bulduğumuz birim fiyatıdır. Yani bir adet fiyatıdır. Burası bir adet fiyat. Dedim ki ben bir adeti on T L olsun ya da on x olsun yüzde on daha düşük dokuz. Üçerli satıyorsam dokuz kere üç yirmi yediden, ikişerli satıyorsam yirmiden satıyorum. Adam aralarındaki farkı vermiş. Ben de ne yapmış oldum? Aralarındaki farkı bulmuş oldum. yedi x. yedi x üç buçuğa karşılık geliyorsa x'i bulup sorunun benden sorduğu ikili satış fiyatına eşitledik orayı da.
Kurban Bayramı'nda fiyatı on iki bin T L olan bir dana kesmek isteyen bir grup arkadaşa bir kişi daha katılınca kişi başına ödenecek. Ha, bunu şey sorularında da çok soruyorlar. Yani e, kafeteryaya gidiyorlar, birisi hesabı ödüyor, birisi ona ısmarlıyor. Kişi başına daha fazla bir miktar düşüyor sorularının aynı mantığında aslında olan bir soru. Şimdi normalde biz kaç kişiyiz grupta bilmiyoruz. Grubumuz X kişilik bir grup olsun. Normalde adam başına ne kadar düşer? on iki bin bölü X kadar düşer. Son durumda ne olur peki? Son durumda on iki bin bölü X artı bir. Çünkü ne oldu? Gruba bir kişi daha katıldı. Peki bu bir kişi daha katıldığında ödenen para ne kadar azalıyormuş? yüzde yirmi azalıyormuş. Yani yüzde yirmi azalmayı biz nasıl gösteririz? seksen bölü yüz şeklinde göstermemiz gerekmez mi? Ben normalde bu kadar para ödüyordum. Atıyorum şurada bin lira para ödüyordum. Bir kişi daha katıldığı için ben yüzde yirmi daha az para ödeyeceğim. Yani bin liranın ne kadarını ödeyeceğim? seksen bölü yüzünü ödeyeceğim. Yani ben artık ne kadar ödemeye başlayacağım? sekiz yüz lira ödemeye başlayacağım. Ben de işte o bir kişinin katılmış halini buldum. Dedim ki bir kişi katıldığında ben on iki bin bölü x artı bir para ödeyeceğiz. E, ödediğim para da bu kadar azalmış oldu. Hemen şu işlemlerimizi yapalım. Hemen şu bir sıfır gitsin. Şuradan bir sıfır, bir sıfır gitsin. bir sıfır gitti, bir sıfır gitti, bir sıfır gitti, bir sıfır gitti. Kalanlarımız neler? E, şuradaki on ikileri de götürelim. Şuradaki on iki ile şuradaki on iki de gitsin. Burada sadece bir kalsın bakın. Yukarıda sadece sekiz kaldı. Aşağıda x kaldı. Burada sadece on kaldı. Aşağıda x artı bir kaldı. Hemen yapalım. sekiz x artı sekiz eşittir on x ise buradan iki x eşittir sekiz. X eşittir dört oldu. E, soru bizden neyi soruyor? Biz x'i dört bulduk. Demek ki buradaki dört dediğimiz kişi neydi? Gruptaki vatandaş sayısıydı. Demek ki bu grupta başlangıçta dört vatandaş varmış. Daha sonra kaç vatandaş çıkmış? beş vatandaşa. Son durumda kişi başına kaç T L ödemiştir? Son durumumuz neresiydi bizim? on iki bin bölü beş kadar para ödeyeceğiz. on ikiyi beşe bölsek iki, yirmide dört, iki tane sıfır gelir. iki bin dört yüz. Bir kişi demek ki kaç para ödeyecekmiş? iki bin dört yüz lira. Ee, ilk durumla son durumu da karşılaştırabilirdi. Yani adam bize şurada bin iki yüzü başlangıçta dört kişi vardı. üç bin lira. Yani başlangıçta üç bin ödeyeceksek şu anda iki bin dört yüz ödeyeceğiz. Ya da başlangıçtakine göre yüzde kaç azalmıştır diye sorabilirdi. Ne yapacağız? üç binde iki bin dört yüz ise yüzde kaç azalmıştır şeklini de sorabiliriz. Yani sorunun tarzında böyle sorular da gelebiliyor. İşte son durumdaki kişi başına kaç T L değil de bana şey de sorabilirdi. Başlangıçtaki miktara göre yüzde kaç bir azalma ya da yüzde kaç bir artış olmuştur? İnceleyiniz deseydi buradan bir inceleme yapacaktık. Yüzde kaç, yani üç x eşittir iki yüz kırk ise x eşittir seksenlik bir azalma oldu diyebileceğiz. Bu ne demiş?
Problemler olduğu için okumak önemli. Bir turist grubundaki erkeklerin yüzde yirmi beşi, kadınların yüzde kırkı İngilizce konuşabilmektedir. Bir turist grubunda bir erkeklerimiz var. Bir de kadınlarımız var. Erkeklerin yüzde yirmi beşi, kadınların yüzde kırkı. Şimdi İngilizce konuşabilen kadınların sayısı, İngilizce konuşan kadınların sayısı, İngilizce konuşan kadınların sayısı erkeklerden fazlaymış. İngilizce konuşan erkeklerden daha fazlaymış. Grupta elli yedi turist olduğuna göre. Şimdi öncelikli olarak şu yüzdelikleri bir kullanalım. Erkek sayısına yüzde yirmi beş demek yani bölü dört demektir. O zaman ben erkek sayısına dört x diyorum arkadaşlar. Yani x tane erkek şey konuşabiliyormuş, İngilizce konuşabiliyormuş. yüzde kırk demek kırk bölü yüz demektir. Yani on bölü dört yani iki bölü beş. O zaman ben kadın sayısına da farklı bir şey diyeyim. beş y diyeyim. İngilizce kodun konuşan kadın sayısı da iki y olsun. Kadınlar daha büyükse demek ki x küçüktür ne olmak zorunda? iki y olmak zorunda. Bu da bizim denklemimiz olsun. X küçüktür iki y. Şimdi ne yapacağız biz? Grupta elli yedi turist olduğuna göre şimdi dört x tane erkek vardı. Artı beş y tane de kadın gelir. Toplamda kaç olması lazım bunların? elli yedi tane olması lazım. Şimdi ben burada değerler yazacağım ve şuradaki şartı sağlatmaya çalışacağım. Y yerine bir yazsak elli iki yapar. elli iki için kaç yapıyor? elli iki, bir, dört, on iki, üç, on üç. Ee, Y sayısı bir iken X sayısı on üç. Ama ben buraya yazarsam on üç küçüktür ikiden olur. Şartı sağlamadığı için bunu alamam. iki yazsak on, kırk yedi olmaz. üç yazsak olmaz. dört yazsak yirmi olmaz. beş yazsak yirmi beş. beşte geliyor galiba. beş yazarsak yirmi beş yapar. yediden beş çıksa iki, otuz iki. O zaman buranın da kaç olması lazım? sekiz kere dört, otuz iki. Şimdi buraya bakıyorum. sekiz küçüktür beş çarpı iki, on. Şartı da sağlıyor. Gruptaki en çok erkek sayısını sorduğu için daha ben burayı arttırırsam buradaki erkek sayısı ne yapacak? Gitgide azalacak. O zaman benim bu gruptaki erkek sayım e, kaç olacaktır? X'i biz ne bulduk? sekiz bulduk. Erkek sayısı kaçtı? dört x'ti. Yani dört çarpı sekizden erkek sayısı o zaman en çok kaç olabilirmiş bu grupta? otuz iki olabilirmiş. Kadın sayısı da kaç olacaktır? Biz kadın sayısına beş y demiştik. beş kere beşten yirmi beş tane de, yani en az kadın sayısı kaçtır? En az kadın sayısı da yirmi beştir. Hatta şuradaki birden gelir en az kadın sayısı. Geçtim.
Bir sınıftaki öğrencilerin yüzde sekseni gitar çalabilmektedir. Şimdi bir sınıfımız var. Sınıf yüz x olsun. Gitar çalanlar seksen x gitar çalıyor. yirmi x de başıboş geziyor. Devam ediyorum. Sınıftaki öğrencilerin yüzde sekseni de erkekmiş. Yani erkeklerin sayısı seksen x'miş. O halde kızların sayısı da yirmi x'tir dedik. Bu da cepte. Şunu hallettik, şunu hallettik. Gitar çalabilen öğrencilerin en az yüzde kaçı erkektir? Şimdi erkek sayısını ne yapmak istiyorum ben? Azaltmak istiyorum. Erkek sayısını azaltmak için ben de diyorum ki bu kızların hepsi gitar çalsın. Kızlarımızın hepsi gitarist olsun. Çünkü neden? Erkek sayısını azaltacağım. E seksen x tane gitarcım vardı benim. yirmi tanesi gitti. Artık ne kadar gitarcımız kaldı bizim? altmış x tane gitarcımız kaldı. E erkek sayımız da seksendi. Demek ki bu seksen x'in altmış x kadarı gitarcı olan erkek sayısıdır diyebilirim. Şunu da şunu sadeleştirelim. ikiye bölsek üç, ikiye bölsek dört. yirmi beş ile genişletsem yetmiş beş bölü yüz. Yani o zaman nasıl bir cümle kuracağız? yüzde yetmiş beşi en azından ne olmak zorundadır? Erkek olmak zorundadır. Buradaki neye dikkat etmem lazım? Bir önceki soruda da, bir şu anki soruda da adam bana en az ya da en çok dediği bir durum varsa aksi durumu olabildiğine ne yapıyorum ben? Büyütüyorum. Burada en az erkek dediği için kızların hepsini ne seçmiş olduk? Gitarcı yaptık ayaküstü hepsini. Bu ne demiş? Bir otomobil lastiği satıcısı lastiklerde yüzde yirmi beş mevsim sonu indirim uyguladığında bir fiyatımız olacak.